Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoda beraberiz. İkinci elin durumunu konuşuyoruz. İkinci elin durumunu konuşmadan önce size bir ortaokulda futbol anımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Karşı rakip bir frikik kazandı. Bizim takımın kaptanı aynen şu şekilde bağırdı. Arkadaşlar dikkat edin. Ya şut çekecek, ya kaleye vuracak, ya pas verecek dedi. Yani başka zaten hiçbir ihtimal bırakmadı yani. Bütün ihtimalleri söyledi. İkinci elin durumunu da videosunu çeken arkadaşların yaptığının bundan hiçbir farkı yok. Bütün ihtimalleri söylüyorlar. Şöyle olursa çıkacak, böyle olursa düşecek. Yani sadece düşmeyecek diyemedikleri için, yani aman ha 2-3 abonemiz düşmesin. Oradan da yazsınlar abi kralsın falan yazsınlar diye insanları yanlış yönlendiriyorlar. Yani birçoğunun da işte galeri videoları çekiyorlar, bayi videoları çekiyorlar. Yani otomobil sektörünün içerisinde olup da yani otomobil dünyasına bu kadar herhalde hakaret edildiği bir ortam daha görülmedi. Bakın birçoğuna da dikkat edin buradan. Hepsi araba satar. Yani arkadan arkaya araba satarlar. Ama aynı kitlelerini de gazlarlar böyle. Aslında kendileri de araba satıyor bu arkadaşlar. İşte bana yazıyorlar ya sen halkın yanında dursana, bayilerin, galerilerin yanında mı duruyorsun? Arkadaşım bir kişi çıksın desin ki sen araba satıyorsun, ben bu kanalı kapatacağım. Bir kişi çıksın bir tane araba sattığımı ispat etsin. Başka hiçbir şey demiyorum. Zaten beni tanıyan herkes bilir. Araba satmıyorum, bir işim var. Otomobil sektörünün içerisinde tedarik işi yapıyorum. Bunu da söylemiş olalım önce. Yani falcılığa gerek yok. Gerçekleri söyleyelim. İnsanları yanlış yönlendirmeyelim. Bakın Nisan ayına geldik. Önümüzde iki tane bayram var. Arkadaşlar bakın 2 gün önce Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Neden alındı? Çünkü faizler yüksek diye alındı. Yani yeni gelen Merkez Bankası Başkanı'nın faizleri düşüreceği gün be gün açık. Peki faizler düşerse ne olacak? Faizler düşerse kur yukarı yönlü hareket edecek. Kur yukarı yönlü hareket ederse ne olacak? Fiyatlar yükselecek. Ya bunu niye söylemiyorsunuz insanlara? Yok yok bunu söylemiyor. Niye? Şirin görünelim. İşte kral abi desinler. İşte iyi görünelim. Ama hakikat nerede? Niye doğruyu söylemiyorsunuz insanlara? Hani yönlendiriyordunuz? Hani siz halkın yanındaydınız? Hani siz o arkanızdaki kendi kitlenizi koruyordunuz, menfaatlerini koruyordunuz. Bu menfaatini korumak mı? Bayilerde. Şimdi hepsi gidin sıfır araba alın arkadaşlar. Ya sıfır araba alın dedi. Bütün bayilerde şu anda 2020 modelleri satılıyor. Bu 2020 modellerinin üzerinden fiyatlarının düştüğünü söylüyorlar.
Ele aldıkları araba da en boş paket. Böyle hiçbir şey yok yani. Neredeyse camlar böyle manuel, yani oraya kadar gidecek. Hiçbir şey yok arabanın üzerinde. Bunun fiyatı üzerinden işte sıfır araçların uygun olduğu, ikinci elinde yüksek olduğunu söylüyorlar. Şimdi o zaman şu da çok sıkça söyleniyor yorumlar bölümünde. Abi ben diyor işte bu parayı ikinci ele vereceğime gider sıfır araba alırım. Ya sen alabilirsen al. Ama şimdi 70-80 bin lira bütçesi olan bir arkadaşımız nasıl alsın? Zaten kenarında 40 bin lirası var. 40 bin lirada zar zor kredi çıkmış arkadaşımıza. Toplam bütçesi 80 bin lira. Yani başka yok yani. Ne kredi çıkabiliyor bu arkadaşımıza ne de kenarda ondan yüksek bir parası var. Bu arkadaşımız da ikinci ele yöneliyor. İşte almayın, ikinci ele enayiliktir, şöyledir, böyledir. Bakın ikinci eli bu derecede durgun olmasının en büyük sebebi arkadaşlar, şimdi insanların en haklı oldukları yer şurası. Diyor ki şimdi ben 100 bin bandında diyelim bir tane Clio var. Clio'yu alacağım. Tamam, 100 bin liraya ben bu Clio'yu alacağım. Ama 40 gün sonra bu Clio 70 bin liraya düşerse benim param çöp olacak. Bakın işte burada haklısınız. Çünkü neden böyle görünüyor? Fiyatların aşağı yönlü hareket edeceğini habire pompalıyorlar. Kim yapıyor bunu? Hani dedik ya, vatandaşın yanında gibi görünüp arkadan araba satan arkadaşlar var. Onlar yapıyor. Hem araba satıyorlar hem de bizim gibi gerçekleri anlatmaya çalışanlara böyle düşman yaratıyorlar. Arkadaşım sen haklısın bak. Dedim yani. 100 bin lira bağlayacaksın. 2 ay sonra bu araban 80 bin lira 70 bin lira düşerse doğru, haklısın. Para kolay kazanılmıyor. Bu korku var. Yani işte ikinci elin durmasının sebebi bayiler tarafında da böyle, vatandaşımız tarafında da böyle. Ayrıca vatandaşa gidip soran tek kanalda Otomobil Dünyası'dır. İki tane video çektim. İkisinin sadece konusu vatandaşlarla konuştuk. İkinci elin hakkında ne düşünüyorsunuz diye konuştuk. Onlar da paylaştık, izlediniz zaten, gördünüz. Fikirlerini açık ettiler. Galerilere gittik. Galerici esnafı ne düşünüyor dedik. Onlara da sorduk. Onlar da fikirlerini söylediler. Bayilere gittik. Bayilere sorduk. Otomobilin tüm paydaşlarına sorduk. Videoları hazırlarken. Yani kalkıp da benim kendi fikrimi oturup lanse etmedim size. Fikrimi söyledim ama onun haricinde diğer kalan otomobil sektörünün içindeki paydaşlara da sordum. Onlar da fikirlerini söylediler. Yani bakıyorum kızgın bir kitle var. Haklı. Hiç arabası olmayan vatandaşlar ilk kez araba alacaklar. Çok büyük mağdur, en büyük mağdur. Her videomda söylüyorum, bunda da söyleyeceğim. Hiç arabası olmayan, ilk kez araba almak isteyen bir arkadaşımız 30 bin liraya alacağı araba 70 bin lira olunca yani bundan memnuniyet duymasını hiç kimse beklemesin. Kusura bakmasın. Tabii ki memnuniyet duymayacak. Sitem ediyor.
Yani en doğal hakkı, asgari ücretle çalışıyor. Kenara 200-300 lira koyarak birikim yapmış bu arkadaşımızın öfkelenmesi doğru. Yani otomobil sektörünün içerisinde biraz önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, otomobili böyle yerden yere vuran, demir yığını, hurda yığını diyen otomobil kanallarının ya da işte buraya hizmet ettiğini söyleyen arkadaşlarımızın yani ayıp ettiklerini ben söyleyeyim. Yani hurda yığını, demir yığını, ya böyle bir sektöre, teknolojik bir sektöre hurda yığını, demir yığını diye yaklaşmanın kime ne faydası var bilmiyorum. Zira toplumumuzun arabasına olan sevgisi bilinir. Ya fırça vurmayız biz arabamız çizilmesin diye. Ne bileyim çocuğumuza anahtarı vermeyiz ki arabasının sevgisini biliriz. Ya koltuğuna kılıf, koltuğu pislenmesin diye hemen ilk günden kılıf taktıran bir toplumuz. E şimdi geldik araba fiyatları yükseldi diye demir yığını, hurda yığını. Yani bunu da çok anlamakta zorlanıyorum. Tamam, fiyatlar yükselmiş diyebiliriz. Makul değil diyebiliriz. Ama böyle yerden yere vurmacalar, demir yığını, hurda yığını. Arkadaşlar bakın, 2020'nin başında arabaların bir %10 değeri arttığı zaman hemen galerilere koşup ben arabamı satacağım kurnazlığına bürünen 5 bin 10 bin lira arabasının 100 bin liranın 100 bin liralık aracın 10 bin lira üstüne, yani 110 bin liraya satıp oh kenardan böyle geçip izleyen arkadaşımız en çok kükrüyor şu an. Neden? Arabası 200 bin lira oldu, yerine koyamıyor. Ya bunları da görün. Yani sahibinden.com'a arkadaşlar bu araçların hepsini galericiler mi veriyor? Ya galerilerin elindeki araba sayısı toplumun elindeki araba sayısının %25'i, %75'i vatandaşlarımızın elinde. Neden hiç kimse bundan bahsetmiyor? Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Ya bu ikinci eli malum siteye bu fiyatları fahiş hale getirenlerin başka hiçbir aktöre neden söylenmiyor ya? İlk dedik ki 2020'nin başında ilk dalga %10 yukarıya çıktığı zaman hemen arabalarını koşup satanlar, en çok şu anda kızanlar, bakın bunu unutmayın. Neden? Çünkü diyor ki o hemen 10 lira cebine koydu. O fırsatçılık olmuyor mu arkadaşlar? Size soruyorum buradan. Dürüst olalım ya burada. O fırsatçılık olmuyor mu? Hemen gitti arabasını sattı. Oh dedi, benim arabam 100'dü 110 oldu, sattı. Abi durmadı ki, iki katına çıkınca onun arabası 200 oldu. 200 olunca şimdi en çok bağıran. Bakın ilk kez araba alacak arkadaşlarımız mağdur diyorum ben burada. Öbür türlü herkes birbirine pompalaya pompalaya balonu oluştura oluştura sahibinden fiyatları koyan abiler satmayacağı arabasını gidip o ilana koyan abilerin hiç suçu yok mu burada?
Yani bir düşünelim bakalım. Var mı yok mu? Tekrar videonun sonunda şöyle söylemiş olayım. Arkadaşlar ben düşüş, yani böyle sert bir düşüş diyelim, beklemiyorum. Beklemiyorum yani. Onu söyleyeyim. Tekrar hala aynı fikirdeyim. Ben artık bu saatten sonra hiç beklemiyorum zaten. Bu saatten sonra faizler aşağı doğru hareket eder. Öyle olması bekleniyor. Kur yukarı çıkar. Kur yukarı çıkarsa da bugün bu fiyatları arayabiliriz. Onu da söyleyeyim. Bunlar benim fikirlerimdir. Tekrar söylüyorum. Ben hayatımda hiç araba satmadım. Bunları söylüyorum. Tek altını çiziyorum çünkü şey oluyor. Hani araba mı satıyorsun abi? Araba elinde galiba çok araba var böyle söylüyorsun diyen arkadaşlarımız oluyor. Yani ayıp ediyorlar. Yani burada beni tanıyan herkes bilir. Ben hayatımda hiç araba satmadım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.